İnsan, yaşamın içinde sürekli bir düşünce halindedir. Anı yakalayamaz. Hep geçmişin veya geleceğin peşinden gider. Meditasyon bu noktada çok faydalıdır. Meditasyon tamamen zihnin düşünmeyi bıraktığı andır. Ne geçmişi ne geleceği düşünürsünüz. O ana yoğun bir şekilde konsantre olursunuz ve bu da sizin yenilenmenizi, dinlenmenizi sağlar. Şimdi bir meditasyon yaparak derin bir uykuya geçelim. 1. Derin nefes al. Tut içinde. Tut içinde. Şimdi bırak. 2. Derin nefes al. Tut içinde. Şimdi bırak. Derin nefes al. Tut içinde. Şimdi bırak. Her nefes verişinde tüm gerginliğin vücudunu terk ettiğini fark et. Şu anda, burada sadece huzur ve rahatlık var. Kendini bu anın içine bırak ve her nefes alışında tazelenmiş hisset. Şimdi dikkatin nefesine odaklansın. Her nefes alışında vücudunun daha da hafiflediğini, gevşediğini ve rahatladığını hisset. Her nefes verişinde ise tüm stresin ve endişelerin vücudunu terk ettiğini hayal et. Bu an sadece senin iyileşmen ve yenilenmen için var. Zihnini sakinleştir ve şimdi kendini doğanın huzurlu bir köşesinde hayal et. Belki bir ormanın derinliklerinde, belki de sakin bir göl kenarında. Hafif bir esinti yaprakların arasından geçiyor ve sana huzur taşıyor. Her nefes alışında bu temiz havayı içine çek. Bu tazeliği hisset. Bu an sadece senin iyileşmen için var. Doğanın içinde kendini güvende ve korunmuş hisset. Tüm sıkıntılarının, sorunlarının bu huzurlu ortamda eriyip gittiğini fark et. Bu doğal ortamda vücudunun her bir hücresine sağlık ve şifa doluyor. Kendini yenilendiğini, tazelendiğini hisset. Her nefes alışında vücudundaki her hücrenin ışıkla dolduğunu ve yenilendiğini fark et. Bu ışık seni şifalandırıyor, seni güçlendiriyor ve tüm olumsuz enerjiyi senden uzaklaştırıyor. Bu ışığın kalbini sarıp sarmaladığını hisset. Her nefes alışında kalbinde bir sıcaklık ve huzur yayıldığını fark et. Bu sıcaklık senin tüm kaygılarını eritiyor. Seni derin bir uykuya hazırlıyor. Bu anın içinde tamamen güvende ve huzurlu olduğunu bil. Zihnindeki tüm olumsuz düşünceler yavaş yavaş uzaklaşıyor. Onların yerini huzur, dinginlik ve sevgi dolu hisler alıyor. Kendine izin ver, içindeki gücü ve sevgiyi keşfet.
Bu uyku esnasında ruhunun derinliklerinde saklı olan enerjiyi ve motivasyonu yeniden canlandıracaksın. Kendini çok daha güçlü, çok daha kararlı hissedeceksin. Senin için bu uyku sadece dinlenme değil, aynı zamanda bir iyileşme ve güçlenme süreci olacak. Her nefes alışında kendine şunu hatırlat. Ben sağlıklıyım. Ben güçlüyüm. Ben huzurluyum. Her geçen gün daha da iyileşiyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Bu cümleleri içtenlikle tekrarla ve onların gücünü hisset. Her tekrarda bu sözlerin seni daha da motive ettiğini fark edeceksin. Zihnin ve bedenin tamamen uyum içinde derin bir dinlenmeye ve yenilenmeye hazırlanıyor. Derin bir uykuya dalarken vücudunun ve zihninin tamamen gevşediğini ve rahatladığını hisset. Her hücren bu uyku sırasında kendini yeniliyor, tazeleniyor ve canlanıyor. Bu uyku sana ihtiyacın olan enerjiyi ve gücü geri kazandırıyor. Uyandığında kendini taptaze, dinlenmiş ve yenilenmiş bulacaksın. Güne daha güçlü, daha pozitif ve daha motive bir şekilde başlayacaksın. Bu anı koru. Bu huzuru hisset ve kendine inan. Sen güçlüsün. Sen değerlisin ve bu uyku sana ihtiyacın olan her şeyi getirecek. Kendini tamamen bırak ve bu anın tadını çıkar. İyi geceler ve tatlı rüyalar.